Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle nazo tekniğinden halka küpe yapacağız. Ben bir eşini daha önce yaptım. Şöyle açılıyor. Çok sevilen, çok tercih edilen bir küpe. Bunun için gerekli malzemelerimiz 0,11 numara kum boncuk, 2 numara dorika boncuk. Ben 3 renginde kullandım. Ve yine hazır satılan küpe aparatımız, 20'lik misinamız. Ben 20'lik misinamı daha önceden taktım. Nazo tekniğine başlarken 3 tane kum boncuk alıyorum. Bir tane dorika boncuk aldım. Siz bu dorika boncuk yerine kristal de kullanabilirsiniz. O da çok güzel oluyor. Dikkatli bir şekilde aşağı indirdim. Düğümümü yapıyorum. İkinci düğümümü iki kez geçerek sağlamlıyorum. Sıkıştırdım. Şöyle bir tür boncuklarımdan dolanayım. Bu ilk baş olduğu için yaptığım düğümü de birazcık iç kısma çekiyorum. Diğer boncukların içine. Birinci kum boncuğumdan aşağı yöne doğru çıkıyorum. Şöyle. Burada 3 tane kum boncuk alıyorum. Misinamın çıkmış olduğu boncuktan ve bir sonrakinden geçiyorum. 2 boncuk alıyorum. Misinamın çıkmış olduğu boncuğun bir arkasından giriyorum. Misinamın çıkmış olduğu boncuktan ve bir sonrakinden geçiyorum. Toplam 3 boncuktan geçiyorum burada. Şöyle bir görüntü oldu. Tekrar 2 boncuk aldım. Misinamın çıkmış olduğu boncuğun gerisindekinden girip misinamın çıkmış olduğu boncuktan çıkıyorum.
Büyük boncuktan yani dorikadan ve önündeki kum boncuktan geçiyorum. Bu iki kanadını kapattım. Şöyle bir yuva oluşmuş oldu küçücük. Şimdi burada ikinci rengimi alıyorum. Karşıdaki kumdan şöyle ağır yapayım daha rahat fark edilsin. Dorika boncuğumdan geçiyorum. Sıkıştırdım. Daha sonra şu önümdeki iki kumdan boş yürümüş oluyorum. Şöyle 4 boncuk birleşerek bir çiçek oluşmuş oldu. Her kenarı bu şekilde. Yani tavla zarı gibi düşünün. Şöyle baktığımızda 1, 2, 3 tane kum boncuğumuz ve bir tane de dorika boncuğumuz. Toplam 4 boncuğumuz var. Bunun üzerinden devam ediyorum. Yine aynı işlem. 3 boncuk aldım. Misinamın çıktığı boncuktan ve bir önünden geçiyorum. Tekrar 2 kum aldım. Misinamın çıkmış olduğu boncuğun bir gerisinden, misinamın çıkmış olduğu boncuktan ve önündekinden geçiyorum. 2 tane boncuk aldım. Misinamın çıkmış olduğu boncuktan ve misinamın çıkmış olduğu boncuğun bir gerisinden, misinamın çıkmış olduğu boncuktan geçiyorum. Sıkıştırdım. Dorikadan ve bir kum boncuktan yürüyorum. Sıkıştırdım yine. Bu sefer üçüncü rengim olan gümüş rengini aldım. Karşı tepede duran bir kumdan dorikadan geçiyorum. Modelimi hafif çevirdim. Önümdeki iki tane boncuktan boş yürüyorum, boncuk almadan. 3 tane kum boncuğun birincisine gelmiş oldum. Şöyle.
Yine aynı işleme tekrar başlıyorum. 3 tane kum boncuk. Misinamın çıkmış olduğu boncuktan girdim. Bir sonrakinden çıktım. 2 tane kum alıyorum. Misinamın çıkmış olduğu boncuğun bir gerisinden, misinamın çıkmış olduğu boncuktan ve önümdeki bir kumdan giriyorum. Tekrar 2 kum aldım. Misinamın çıktığı yeri görüyorsunuz. Gerisindeki kumdan ve misinamın çıkmış olduğu boncuktan çıktım. Sıkıştırdım. 3 tane duvar oluşmuş oldu. Dorikadan ve bir kumdan ilerliyorum. Yine sarı renk boncuğumu aldım. Bu boncukta şaşırırsanız eğer misinamın çıktığı boncuk birinci boncuk, 2, 3, 4, 5. 5. boncuktan girdim. Dorikadan geçtim. Sıkıştırıyorum. Önümdeki iki tane boncuktan boş yürüyorum. Ben bunu bu şekilde yapayım.
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. You told me you don't really do commitment, trust me, consider your message received. When you said you couldn't take us too seriously, I must admit I was relieved. 'Cause I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now.
So when you stop paying so much attention, and when you're moving in another direction, don't worry, I get it. I meant what I said when I said it, lady. I never wanna look at a house in the garden. I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. No, I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now. Yeah, we can still have fun for now. Oh, we can still have fun for now.
Ben örgümü ördüm. Bitirme işlemimi de yaptım. Şimdi diğer halkamı alıyorum. Örgümün arasından takacağım. Bunu böyle komple geçene kadar takıyorum. Pensemden de yardım alarak halkamı örgüme geçirmiş oldum. Şöyle. Yapacak arkadaşlara kolay gelsin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.